Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beraber
Brawl Stars'ta Kerim'in beş yüz görevlerini iki tanesini aynı anda yapacağız ve bin tane jeton bizi bekliyor.
yapıyoruz. Evet, A rafa alıp illa on bin görev yapabilirsiniz diyor. on beş maç. Kanka hadi kazanamıyor. Kasaya hasar vermeye git.
Gidemiyorum. Hatta bu arada koltuğun da beş yüz vardı, hem soygunun da, ikisini aynı anda yapıyorum.
Bak hala güzel ha.
Ay vuramadım ya.
Neyse acık vurduk. Bu Barley bizi pek öldüremez.
Da bu arada ya bu arada koltuğun ustasıyım ama Kerim'in telefonuna nedense oynayamıyorum.
Birazcık hassaslıkla falan.
Eee şöyle.
Top nerede acaba?
Da bu arada Kerim'in bu hesap ne kolay ya. Böyle Barley falan geldi öbür takıma.
Bizim de.
Ya öldüm. Arkadaşlar bu arada yani tekrar oyna diyeceğim. Aynı anda iki görev bitireceğim. Ya da demem belki ya. Hem ikisini aynı anda yapmış oluyorum.
Kupa kasarız hem de. Bu hesapta.
E doğru ya, hem kupa kasarız. Arkadaşlar krak.
Hadi krak şu kasayı.
Krak mı mırak mı kanka?
Krak.
Mırak.
Burak.
Mırak.
Burak.
Bırak. Bırakma.
Burak Burak.
Arkadaşlar tamam. Kerim'in telefon şarjı da bayağı var.
Be YouTuber.
otuz beş. Da bu arada Kerim'in yanı. Aaaa! Gelin.
Kaza kaybettik mi?
Arkadaş. Yok ya, kazanıyoruz ya.
Adam adam şu.
Sen devam et.
Evet arkadaşlar ben devam ediyorum. Kol. İlk eli kazandık, ne oldu?
Ya şey başı. Bu arada
İyi ver onu. Tekrar oynaya başladım. Bir el zaten ben bir el.
dur bakalım. Ay ben sana saldıydım.
Oo Edgar var abicim, bu ne? Strong.
İki görev iki, evet arkadaşlar toplamda sekiz maç.
Oo, I
Toplamda on sekiz maç atmış olacağız yani bu videoda. Ed, Edgar var.
Edgar var. Edgar var.
Edgar. Gel lan buraya.
Shelly bizim.
La bu arada Edgar zayıf noktası Shell'dir.
Bull da olabilir.
Bol mu? Ya öl öl. La bu arada işi internet Kerim'in sağlam çekiyor, yoksa yandık yani. Wow. Ne?
Pislik bu.
Arkadaşlar bu yakından iyi vuruyor ya. Bir tank görevi alıyor, yakından iyi vuruyor bak. Ya Edgar biz seninle uğraşmak zorunda mıyız kanka ya?
Böyle bulla bulla.
Bu arada Kerim'in telefonu oynarken kalite falan, falan iyi de. Aa!
Edgar gidiyor hala. Ama öldü.
Oo kasaya acaba yıldız oyuncu kim? Daha demin yıldız oyuncu kimdi kanka?
Lande. Lande.
Ay, hayır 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 internet.
Barley'di.
İnternet.
Ya da bu arada video yüklendiği için yukarıda şey var. Video yüklüyorum da.
Hayır kaybediyoruz. kırk bir can. Ama şu makine bizim kasaya. Orada değil şurada.
Tamam. Burada kanka burada.
Şöyle hadi.
Arkadaşlar kırdık ama bizim kasa kırılacak. kırk bir can.
Bizim ulti atmamız.
Hayır. Vurun vurun vurun.
Evet galiba bizim kasaya tam vuruyordu Ahmet değil mi?
Hmm.
İkinci maçta bizde.
Ya yıldız oyuncu niye olamadık ya?
İyi kasaya kim vurdu?
Ay. Pek alışamadım arkadaşlar Kerim'in telefona. Tekrar oyna.
Spro.
Hadi bu arada Kerim'in telefonun ekran yarısı kırık olduğu için.
Yani tamamıyla kırık değil, içi kırık.
Ee, şuraya ya hayır be çıkış demişim.
Neyse altın aldık.
Oo altın al. Ne kadar?
elli.
yüz. Ay şuraya bak.
elli.
He he. Büyük kutu. Evet bunu buraya.
Bro P E S altı. Bakın Bro P E S'te otuz dördüncüyüm bu hesapta. Öbürkünde ellideyim. Ya aksesuar çıktı öbür hesapta.
elli lira. Aksesuarı.
Ya abi ya aksesuar istemiyorum. Senden yedi yazmasını istiyorum. Zaten bana birkaç defa yedi yazdı. Bir kere sekiz yazsın lan.
Yani
Bana hiç sekiz yazmadı.
bana da yazıldı ki adam bana bir kere yedi yazdı. O da bir kereydi.
Herhalde Supercell sadece YouTuber'lar için yapıyor.
Hayır.
Brosa bizim acık vurdu ama Jesse, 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 Jesse.
Şeli geliyor. Şeli. Şeli geliyor. Hem de hedef tatlısıyla. Oha.
Ha!
Kimse anladık. Oo. Oh. Ah. What the fuck?
Senin ultin bayağı işe yarıyor ya.
O da bu arada koltuğu, koltuğu kullandığım için yenil, yenilmiyoruz.
O kadar da değil ya.
Neredeler?
Haydut koltuğu atmış. Şuradalar.
Hadi bu arada o videoyu gönderdim mi hatırlamıyorum yani. Kerim'in videosunda şey almıştım. Koltuğa onu gönderemedim herhalde, bilmiyorum da. Belki göndermişimdir o videoyu. Ya adam benim en sevmediğim karakterlerden birisi Carl ya. Geliyor geçiyor gazımı atıp kaçıyor ya.
Ben onu seviyorum ya. İki defa vuruyor.
Hadi hadi bir kişi iki kere vuruyor kaçıyor. Momo mu? Arada bu arada Momo oyunu sakın oynamayın ha.
Evet.
Shelly'nin adı Momo. Arada sakın ha bak. O oyunun haberleri falan çıktı.
Evet, mavi balina falan da var.
Öyle kadar o bakın biz başlıyoruz ama YouTube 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 engellemesi ne kadar çok kötü oyunlar bakın arkadaşlar onlar.
Dikkatli olun. YouTube'a YouTube'a bakın. YouTube'a bakın.
Tabi de Mariam diye bir oyun var, onu da oynamayın.
Ma o ne lan? Maria ne lan?
Mariam arkadaşlar en kötü oyunlardan biri.
Yani korku oyunu ara.
Evet, o da, o da bir mobil korku oyunu ama lanetli oyunlara kadar yani bakın oynamayın.
Gece üçte oynamayınız.
Sakın, sakın oynamayın bak kadar oynar lanetli bak sizi.
Özellikle o Selektrina'yı.
Bir de ne var? O, o, hayır ya.
Gece üçte lanetli oyun. Neyse bizimkiler kaç?
Yenildik bence.
Yo bizimkiler vuruyor.
Aa bizim ay kar. Niye bize kar gelmedi bir aklıma geldi? Ben kıskandım. Ay bir dedesi vardı ya. O kasanın içine koymuşlar ise.
Tam orada yüzde iki önce.
Beyler.
Ay ay hayatım.
Arkadaşlar bu arada diyoruz da YouTube engellemedi inşallah videoyu. Çünkü arkadaşlar yani şey yani Maria, Mabalina Mo.
Bizim bu arada bizim kanalımıza bir kişi daha abone olmuş. O kimse çok teşekkür ederim. İki kanalıma aboneydi. Kim olduysa yorumlara yazsın. Ne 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 ne.
Hadi bu arada video yetiştire
Bildirim zilini açtınız mı? Karşı takımda Max var.
Arkadaşlar ya videoyu yetiştirebilir miyiz acaba?
Bizim takım. Bizim takımda Leon var. Karşı takımda Max mi var?
Evet. Ama çok bir işe yaramaz bence.
Ama bu işe yarar.
Tank ya o. Leon onu alır mı ya hem efsanevsin. Kanka ya kanka görmez olacağını öldürsene adamı.
Bir, görünmez olunca bin can basıyor ya.
Hayır hayır hayır. Rosa Rosa çabuk. Rosa çabuk. Oha biz direkt kırdık bu arada kasayı. Oo.
Sen sayın da ama yıldız oyuncu sensin bu arada.
Herhalde. kırk dört canı ben götürdüm. Ama Rosa yardım et.
Bu arada Ahmet ne diyorsun sen mavi balina falan onları oynamayın arkadaşlar.
Hadi bakın bak biz bir kere izledik arkadaşlar.
Haberlere falan mavi balina yakaladık diyorlar İstanbul'da.
Evet arkadaşlar her her şey İstanbul'da yani.
Yani bu.
Hayır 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 bak hayır.
Gidin çabuk ilerleyin, mafya liderlerini koruyun. Bu arada Leon görünmez oluyor ya, çok hızlı koşuyor ha. Bazı kişiler pek kullanamıyor.
Ada ada tam şey arkadaşlar ya diyoruz ama yani kötü oyunlar eskiden vardı mı abi, kaç paraydı lan o?
Süper parlak.
O
otuz kırk lira falan daha önceden. Biz kırdık bu arada. Yok olsun.
yani bize bile yasaktı arkadaşlar. Oyuna bakmamız bile yasaktı eskiden.
Sadece biz bir kere baktık, yıldız oyuncu Ross oldu.
Hatta biz onun videolarını izledik ama yani evet ikisinde de toplam kaç?
Son dört maç.
sekiz maç daha açacağız.
Hiç kaybetme, hiç kaybetmeden gidiyoruz Ahmet.
Evet. Bu arada internetin sıfır çekiyor kanka.
Edgar Bibine ya öldü.
La bakın internet bu kadar çekiyor ama yetiyor bize.
Edgar Bibine abi, Edgar Bibine.
Bir şey olmaz kanka, Colt, Colt var bize de.
O da sensin. Üç tane kol tostu bizde.
Oo. Bibi nerede?
Usta.
Bibi kanka. Aa, ölmüş.
Sen öldürdün sanki.
Beni öldür sanki. Bilmem. Lan Dynamike ben, benle mi eğleniyorsun? Oo, oo, kırdık. Kırdık.
Bibi geldi, Edgar vuruyor.
Bizim kasaya kim vuruyor?
Şey vuruyor Bibi. Bibi öldü pardon. Rosa vuruyor.
Hayır.
Ya Bibi'nin özelliği bu işte değil mi?
Evet o da geri itiyor. Böyle oyun.
Bizim darlama öldü mü?
Evet öldü. Ama yirmi üç yanını götürdük. O da bu arada video yetiştireceğiz herhalde. sekiz maç kaldı atacağımız.
Dört maç yani.
Yok arada sekiz.
Aha!
Hayır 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 ya Rosa hayır. U Ka kardeşim kusan sesini çıkar.
Kazanacağız.
Evet.
Helal Nita. Nita. Nita.
Nita. Ya bir yıl önce olmuyor.
Nita.
Sadece bir kere olduk.
Üç maç daha. Üç maç daha.
Evet toplamda kaç yaptın öyle yani. Evet.
Bin jeton gelecek. Boşuna Albay Rafs'ın görevini yapmayın. Albay Rafs aldığınızda direkt görev geliyor.
Evet arkadaşlar direkt birinci.
Oha. Bittik mi?
Hı.
Acaba. Hadi bakalım kaybetmeden gidecek miyiz? Bu arada video dokuz dakika olmuş ha. on.
Yetiştireceğiz inşallah. Hadi hadi biz keseriz bir maç. Kendimiz atarız. Oraları keseriz.
Ama biz biz YouTube'dan mı güç alıyoruz ya?
Ay Primo geliyor. YouTube enerjisine Kerim ailesine abone olmayı unutmayın.
Kerem ailesi.
Ahmet ailesi.
Ben daha kuramayacağım arkadaşlar ama Gizem ailesi olacak. Lan El Primo kanka sen dost olabilirsin.
El Primo.
Onlar öbür takımın kasasını kim vuruyor?
Bizim abi kardeş.
Eee bizde de El Primo var ya. Ha öbür takıma Colt gelmiş.
Görmedin mi sor.
Yok oğlum ben Colt'u da ben kendimden başka Colt'u göremiyorum.
Daha demin gördük ya koltukla dedin ya. Bizim kasayı kim vuruyor? Tart koş.
Oo taharet koydu. Yandınız oçum git lan gitsin.
Sen oyala onu. O kırdık. Biz yıldız oyuncuyuz bu sefer. Yemin ederim biziz.
Bu da Jesse. Ya.
Ya iki maç.
Evet.
Hiç kaybetmeden ilerliyoruz. Colt ustasında bu arada. Tabii ki de Colt ustası.
Kim?
Sen.
Evet doğru ben.
Sadece sen değilsin ha.
Ada var yanımızda Kerim, Ahmet, Gizem var. Gizem'in
Ahmet kendinden niye bahsediyorsun? Bu arada karşı takımda Daryl var. İşimiz bitebilir.
ne kadar yetiştirdik be. Videoda soygun atarak yetiştirdik. Daryl var yani bence yine kazandık ya.
Daryl. Daryl biliyor. Bull pustu bu arada, ölmedi.
Daryl'ı alır mıyız? Hem Adam da Daryl kendi kendine dolduğu için biraz sıkıntılı bir.
Edgar gibi.
Evet.
Bu arada ben onu önceden aldım da bakın yıldız da doldu, gördünüz mü?
Ya bak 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 bak.
Mevzu var abicim, mevzu. Şu
O ya biraz vurdu. Ben ultimi çarpma. Hayır. Hayır ya. Videoda gitme. Videoda.
yapacak bir şey yok Ahmet, bizim de böyle.
Ha.
Güzeldi. There, there you one.
Ya Daru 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 gitti Daru. Ananı.
Orada kimse yok.
Ya da bir sefer yenildik bence.
Yok, yenemedik. Şehitler ölmez. Bu vatan bölünmez. Şehitler ölmez. Bak bir kere böyle dedim ya Ahmet.
Ya ah.
Ahmet bir kere böyle dedim.
Ah.
Kazandık biliyor musun bu ultiyle Colt'la?
Ah. Arkadaşlar ben sinirlendim.
Savaşın.
Colt ustası. Adımız ne? Ya arkadaşlar hayır.
Ne yok?
İnternet. Hadi. Arkadaşlar evet geliyor. Birincilik mi geliyor?
İkincilik mi geliyor?
Ya da yıldız oyuncu mu geliyor?
Bok mu geliyor?
Bu büyük atma Kerim.
Bok değil ki bok. Bir kere bok değil. Kanka yanıma gelsene ya, göremiyorum.
Kanka zaten internet en iyi burada çekiyor bak. Git lan. Ya ben öldüm.
El Primo Eseyor.
Evet. Öl öl.
İşte böyle, işte böyle.
İşte geldi özel soygun haritaları.
Hayır, işte geldi özel harekat.
Bir özel harekat.
Yine başladık ya.
Arkadaşlar ya video on bir dakika oldu arkadaşlar. Hadi biz burada keselim.
Hayır, there you one, there you one, there you one, there you one.
Evet. Arkadaşlar yenildik biz.
Hepsi bunun internet suçu, ayıcıklar yüzünden.
Arkadaşlar biz görevleri tamamlayıp gelelim. Arkadaşlar bir maç tamamladık. Bir maç daha tamamlayıp geliyoruz. Arkadaşlar görevler bitti bakın. Bence bitti. Hadi. Bakalım şimdi kaç jeton gelecek.
Bir.
Evet.
Hmm.
Bu kim lan? İyi, kabul et.
Daha dün bizim oynadığımız mı?
Arkadaşlar evet. Şimdi kaç tane güç puanı var?
Kafana göre ver.
Evet, ben bunu bulavereyim. Beş seviye olsun zavallı. Bir tane büyük.
Karakter ver.
Kaç altın? seksen dört vermedi.
Bok.
O kadar da değil. Ee, arkadaşlar bunu yükseltelim mi? Arkadaşlar evet. Güzel bir video oldu. Beğendiyseniz yorum atıp kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Bye.
Bye.
Bye.